Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet canlar, sevgili arkadaşlar. Bugün tecvid konusunda e, med konularından Babu Meddi Lazım konusunu işleyeceğiz. Meddi tabii, meddi muttasıl, meddi munfasıl ve dördüncü olarak bugün Babu Meddi Lazım konusunu işleyeceğiz. Orijinal metni bir okuyalım. Şöyle biraz küçültelim. Babu Meddi Lazım. Kaçan harfi medden sonra bir okuyuşta bir kelimenin içinde bir harfi med var. Bu harfi medden sonra nelerde harfi medlerimiz? Vav ya elif. Bir kelimenin içinde bir harfi med var. Vav ya eliften birisi var. Hemen akabinde sebebi med sükûni lazım vaki olsa. Evet. Sebebi med ikiye ayrılıyor idi. İki taneydi. Birisi hemze, birisi sükun. Meddi muttasıl ve meddi munfasılda sebebi med olarak hemzeyi görmüştük. Şimdi sükûnü lazım vaki olsa meddi lazım olur. Sükûnü lazım neye derler? Soru bu. Vakfen ve vaslen sabit olan, yani okumaya devam etsek de o kelimede dursak da e, mevzu bahis olan sükun, sükundur. Yani hareketsizdir, cezimlidir. Dolayısıyla e, kelime dursanız da geçseniz de aynı şekilde okunur. Buna sükûnü lazım deniyor. Demek ki kaçan harfi medden sonra sebebi med sükûn-i lazım vaki olsa meddi lazım olur. Sükûn-i lazım efendim cezimli ve şeddeli sükun oluyor umumiyetle. Sükûn-i lazım neye derler? Vakfen ve vaslen. Geçersen de durursan da o sükun sükundur. Yani cezimlidir. Harekeli değildir.
Sabittir. İşte bu sükuna sükunu lazım diyoruz. Ve dahi bu meddi lazım dört türlüdür. Evet. Dört türlüdür. Harfi med olacak. Sükun, sükünü lazım olacak. Sebebi med olacak. Sebebi meddimiz sükünü lazım olacak. Ve bu da dört türlüdür. Ve dahi bu meddi lazım dört türlüdür. Biri meddi lazım kelime-i musakkaledir. Yani okuması ağır, sıkletlidir. Misali وَلَا الضَّالِّينَ. Kelimeyi tahlil edelim. Dat harfinde harfi med var, elif. Dat harfini bir elif miktarı uzatır. Da diye. Fakat burada efendim lam harfi şeddelidir. Şeddeli olunca efendim sükûn lazım olmuş oluyor. Böylece veleddallin şeklinde okunuyor. Dört elif miktarına çıkmış oluyor. Şurayı bir an hayal edelim. Şurada lam harfi var ya, burada iki tane lam olduğunu varsayalım. Çünkü şeddeli okuyoruz ya. Türkçe'ye uyarlayalım. Veleddallin yazacak, yazacak olsaydık iki tane L harfi yazacaktık. Burada da iki tane lam harfi olduğunu varsayalım. Birinci lam cezimli olur. Veleddal cezimli olur. İkinci lam ise lin şeklinde okunur. İşte bakın, bunu birbirinden ayırt edince, tahlil edince, ayıklayınca birinci lamın, burada iki tane lam olduğunu varsayalım. Birinci lam cezimli olur. Eğer kafamız karışıyor derseniz o zaman harfi medden sonra şeddeli bir harf gelirse ya da cezimli bir harf gelirse o harf sükun kabul ediliyor. Dolayısıyla e, sükun lazım kabul ediliyor. E, ve geçince ve durunca durumu değişmiyor. Mesela veleddal veleddallin. Bakın veleddal kısmı veleddal deyince de yine lam harfi belli, sükun. Veleddalline dediğimizde de yine dal oku, okunan dal kısmında hiçbir değişiklik olmuyor.
Yani dursak da geçsek de oradaki lamın sesi değişmiyor. İşte bu sesi değişmediği için sükûnü lazım deniyor. Keza ikinci misalimize geçelim. El-hakkatu. Burada da ha harfinin önünde elif var. Harfi med. Bir elif miktarı uzatır. Ha diye. Sonra şeddeli kaf harfi gelmiştir. Burada da iki tane kaf olduğunu varsayalım. El-hakkatu desek, yani el-hak kısmı ile el-hakkatu birinci kısım, yani el-hak e, kısmına kadarki durum değişmez. Geçsek de dursak da e, okunması, telaffuzu aynıdır. Dolayısıyla burada da kaf harfi sükûnü lazım e, pozisyonundadır. Dolayısıyla harfi med elif gelmiştir. Sebebi medden sükûnü lazım gelmiştir. Ve böylece de e, yani sebebi medde sükun, e, sebebi med ikidir. Hemze ve sükun demiştik ya. Hemze tamam. Harekeli elif. E, sükun ise ikiye ayrılıyor. Sükûnü lazım, sükûnü arız. Sükûnü lazım okumaya, kelimeyi okumaya devam etsek de dursak da, o sükunun üstünde dursak da, sükunu okuyarak devam edip kelimeyi bitirsek de e, sonuç değişmiyor. Aynı şekilde okunuyor. Ama sükûn-ü arız öyle değildir. O konuya gelince, meddi arız konusuna gelince onu zaten teferruatıyla görmüş olacağız. Üçüncü kelimemizi, misalimizi görelim. Te'murûnni. Evet. Burada ra harfinin önünde harfi medden vav var. Ötre yönünde ra harfini bir elif miktarı uzatıyor. Ve fakat hemen akabinde şeddeli nun geldiği için ve bu da sükûn-ü lazım pozisyonda olduğu için te'murun ve ni, iki tane ne olduğunu düşünelim. Te'murun ni. Birinci nun ne olur? Cezimli olur. Te'murun. İşte böyle bu görünmediği halde böyle addedildiği için veya öyle düşünmeyip şeddeli bir harf geldiği için harfi medden sonra sükûnü lazım olarak kabul edilmekte ve te'muruni şeklinde okunuyor. Bu arada bir şey daha ilave edelim. Şeddeli nunlarda da efendim birazcık gunne yapmamız gerekiyor. Onun miktarını ileride konumuzda göreceğiz. Nasıl? Te'muruni şeklinde. Evet. Demek ki meddi lazım dörde ayrılıyor. Birincisi meddi lazım kelime-i musakkale. Şimdi ikinci misalimiz ve biri meddi lazım kelime-i muhaffefe. Kelime-i musakkale şeddeli olan. Kelime-i muhaffefe yani hafif, okuması daha kolay olan, o da cezimlidir. Misali al, ane gibi. Ne oldu şimdi? Elif e, hemzede ayrıca elif çekerimiz var harfi med olarak ve sükûn-ü lazım olarak da lam harfi gelmiştir. E, zaten cezimi görüyoruz orada. Böylece burası dört elif miktarı uzatılıyor. Al, ane gibi. Evet, bunlar kelimede görünen iki çeşit idi. Üçüncü misale gelelim. Üçüncü şekline meddi lazımın ve biri meddi lazım harfi musakkaldir. Bakın ilk ikisi kelime-i musakkale ve harfi muhaffe, şey kelime-i muhaffefe idi. Kelime. Şimdi üçüncüde ise meddi lazım harfi musakkale, harflerde gözüken meddir. Misali elif, lam, mimin lamı. Neden lamı? Bakın lam elif var burada. Lamın önünde elif var. Elif harfi meddir. Hemen akabinde cezimli mim gelmiştir. Demek ki lam harfinin açılımı böyledir. Burada e, ne vardır? Meddi lazım harfi harfi musakkal vardır. Musakkal olmasının sebebi de e, elif, lam, mim. Bakın mim şeddeli okundu. Neden? Çünkü lam kelimesi mim ile bitmekte. Mim kelimesi de mim ile başlamakta. Mim mime gelince böylece şeddeli okundu. Şeddeli okunduğu için efendim harfi musakkal oldu. Yine elif, lam, mim, sadın lamı. Yine buradaki lam lafzı. Neden? Çünkü lam kelimesi mim ile bitmekte. Mim kelimesi de mim ile başlamakta. Mim mime uğradığı için efendim bu şeddeli okunmaktadır. Şeddeli okunduğu için de harfi musakkal oldu. Musakkal kelimede efendim şedde olunca musakkale, kelime-i musakkale, harfte olunca şedde harfi musakkal şeklinde efendim ifade edilmektedir.
Evet. Şimdi üçüncü bir misalimizi görelim. Ve ta sin mimin sini gibi. Neden? Sin cezimli nun ile bitmekte. Cezimli nun, bunu ileride göreceğiz, konusunu anlatırken izah edeceğiz. Mime uğrayınca nun mimleşir. Mim olarak okunur. E şimdi nun mim ile değişince, akabinde de mim gelince şeddeli bir mim okumuş oluyoruz. Ta, sin, mim. Şeddeli olduğu için de sin harfi harfi musakkal oluyor. Dördüncü misalimize gelelim. Dördüncü kısmına. Meddi lazımın dördüncü kısmı ve biri meddi lazım harfi muhaffeftir. Yani arkadaşlar kelime e, meddi lazım dörde ayrılıyor. Bunun ikisi kelimededir, ikisi harftedir. Kelimenin birisi musakkale, birisi muhaffefe. Harfin birisi musakkal, birisi muhaffeftir, hafiftir. Misali elif, lam, mimin, mimi. Mim lafzı. Neden mim? Çünkü mim deyince orada bir şedde yok. Başlangıcını demiyoruz, sonuna bakıyoruz. Ve elif, lam, mim, sadın mimi gibi, değil mi? Şurada şuradaki ikinci mimden bahsediyoruz. Mim kelimesindeki ikinci mimden bahsediyoruz. Bu mim, evet, e, efendim şeydir, e, sükûnü lazımdır. Sükûnü lazımdır. Sükûnü lazım olduğu için burada mimden mimden sonra da mimi uzatan harfi med olarak y gelmiştir. Y mimi bir elif miktarı normalde uzatırken hemen akabinde sebebi med, sebebi medden sükûnü lazım geldiği için biz burayı dört elif miktarı uzatmak zorunda kalıyoruz. Mim, sonundaki mime dikkat edelim. Şedde yok. Cezim var. Mim okunması, telaffuzu kolay olduğu için, cezimli olduğu için buna harfi muhaffef deniyor.
Ve bir misal daha, daha ve sadı, ha onu da tamamlayalım. Sad, sadı da uzatıyoruz. Neden? Sad harfinden, sad harfinden sonra harfi med olarak elif gelmiştir. Normalde meddi tabii olur burası. Bir elif miktarı uzatılır. Sa denir. Ve fakat e, hemen akabinde şeddeli dal harfi gelmiştir. Dal harfi gelmiştir. Dal harfi e, sükûnü lazım olduğu için bu defa e, harfi med ile birleştiğinden e, meddi lazım harfi muhaffef olmuştur cezimli olduğundan dört elif miktarı uzatmamıza sebep olmuştur. Sad diye oku, okuyoruz. Ve elif lam ra'nın lamı, değil mi? Elif lam ra. Dikkat ederseniz lam harfinden sonra harfi med olarak elif gelmiştir. Harfi medden sonra da sükûnü lazım gelmiştir. Sebebi medden sükûnü lazım gelmiştir. Yine burası lam harfi cezimli olduğu için mim efendim sükûnü lazım e, muhaffef olmuştur. Harfi muhaffef, hafif söylenen, kolay söylenen harf olmuştur. Ve ha mimin mimi. Evet. Ha mim lafzı şerifinde mim kelimesinde yani bakın mim harfinin mi normalde harfi med olan ye bir elif miktarı uzatır. Mi ve fakat cezimli mim gelince efendim ne oldu? E, sükûnü lazım oldu. Sebebi medden sükûnü lazım oldu. Böylece harfi med, sebebi med, sebebi medden sükûnü lazım bir araya geldiğinden dört elif miktarı uzatmamıza vesile oldu. Hamim şeklinde okunuyor. Meddi lazımın meddi vaciptir. Adı üstünde meddi lazım. Uzatmamız gerekiyor. Muttefakun aleyh olduğu için. Daha evvel görmüştük, okumuştuk. Muttefakun aleyh ne demekti? Kıraat alimlerimizin rahmetullahi teala aleyhi mecmain hepsi bu meddi uzattılar. Kısa okumadılar. Ve bunun mertebesi, uzatma ölçüsü Cemii kurra, bütün kıraat alimlerimiz rahmetullahi teala aleyhi mecmain katında dört elif miktarı med olunmaktır. Dört elif miktarı neydi? Bir elif miktarı bir parmak kaldıracak kadar vakit demektir. Dört elif olduğuna göre bir kaldırdık, bir de indirdik. İndirmeyi de aynı sürede yaparsak tekrar kaldırdık, tekrar indirdik, o kadar işte. Takriben efendim la şeklinde. Evet, meddi lazım konusunu da görmüş olduk. E, hepinize hayırlı kandiller e, diliyorum. Allah Teala bu gecenin bütün berekatına cümlemizi kavuştursun. Ve selam vel ikram efendim.